Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, burada talep toplama tarihi belli olmayan iki tane halka arz vardı. Bir tanesi bunlardan biri ENDA Enerji Holding'ti. ENDA Enerji Holding'de de burada şu anda Tacirler Yatırım Menkul Değerler tarafından SPK onaylı izahname kamu aydınlatma platformuna geldi arkadaşlar. Şimdi ENDA Enerji'nin size bilgilerini aktarmak istiyoruz. Şöyle baktığımızda tasarruf sahiplerine satış duyurusunda 100 milyon TL nominal değerli paylar 3 gün süreyle 5 Şubat, 6 Şubat ve 7 Şubat olmak üzere 3 gün burada talep toplama yapılacak. Yani önümüzdeki hafta itibariyle çarşamba, perşembe ve cuma günleri. Bir de Vişne Madencilik vardı. Vişne Madencilik de önümüzdeki hafta. Şimdi önümüzdeki hafta iki tane halka arzda talep toplama var. Hangileri bunlar? Vişne Madencilik ve ENDA Enerji. Bunlar da belli oldu. ENDA Enerji'nin halka arz fiyatı 17 lira 44 kuruştu biliyorsunuz. Şimdi gelelim katılım endeksine, bu şirket uygun mu? Ona bakmak istiyoruz. Şöyle sizlere katılım endeksi ile alakalı bilgileri de göstermek istiyorum açıkçası. Şirketin katılım finans ilkelerine uygun olmayan gelirlerin toplamı %6'ya yakın. Şirketin katılım finans ilkelerine uygun olmayan varlıkların oranı %7. Şirketin finans katılım ilkelerine uygun olmayan borçların oranı %4.3. Borçların oranı tutuyor ama burada tabii ki katılım finans ilkelerine uygun olmayan varlıkların oranı burada %7'ye yakın, %5'in üzerinde olduğu için burada maalesef buradan dolayı, bu kriterden dolayı tutmuyor arkadaşlar. Yani ENDA Enerji baktığımızda katılım endeksine uygun değil. Onun bilgisini verelim öncelikle. Şimdi önümüzdeki hafta itibariyle iki tane halka arz var. 3 tane bu hafta itibariyle talep toplaması devam eden, bugün ortak gün 3 tane devam eden halka arz da var. Burada tabii ki Serenit Granit bugün son gün saat 5'te bitecek. Diğer ikisinin önümüzdeki haftaya sarkması iyi oldu. Burada ne olabilirdi? Belki 3 taneyi önümüzdeki haftaya sarkıtabilirlerdi. Çünkü burada destek factoring gibi 3.9 milyarlık büyüklükte bir tane halka arz var. Ondan dolayı önümüzdeki hafta aslında ben 3 tanesinin olmasını isterdim. Bu hafta 2 tane, önümüzdeki hafta 3 tane olmak üzere ve bu hafta da SPK'da Perşembe günde bültende de herhangi bir halka arz onayı çıkmasın. Bu şekilde olsa sanki bence daha sağlıklı olurdu ama bu hafta 3 tane, önümüzdeki hafta 2 tane. Yani önümüzdeki hafta 2 tane halka arz, küçük biraz halka arz olması iyi oldu aslında bu haftaya göre ama kesinlikle ve kesinlikle SPK bültende bu hafta halka arz çıkmaması lazım. Kesinlikle ve kesinlikle çıkmaması lazım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.